Merhaba arkadaşlar. Sınava az bir süre kalmışken Türkçe'de deneme sıklığınızı arttırdığınızı ümit ediyorum. Ama bu kadar deneme çözmeye başlamışken de netlerinizin çok fazla dalgalandığını görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Böyle bir durumda ne yapmalı, üzülmeli mi, ağlanmalı mı, mutlu mu olunmalı, bunu konuşmaya geldik. Bir video olacak, umarım verim alırsınız. Öncelikle arkadaşlar benim Türkçe'de en düşük yaptığım zaman büyük ihtimal Haziran ayında diyebilirim. O zaman her gün Türkçe denemesi çözüyordum. Hatta şöyle söyleyeyim, her gün T Y T denemesi çözüyordum. Bir de her gün ekstradan Türkçe denemesi çözüyordum. Buna rağmen netlerim yani berbat ötesi haldeydi. yirmi beşe ilk defa düşmüştüm ve hani Türkçe denemesini ilk çözdüğümde bile otuz yaparken yirmi beşleri görmeye başlamıştım. Bunun tabii ki de artan stresle çok ama çok alakası var arkadaşlar. O yüzden yani artık sınava daha çok yaklaşıyoruz. Bu yüzden iyice stres oluyorsunuz. Tabii ki de bundan netleriniz de etkileniyor. O yüzden böyle beklemediğiniz bir Türkçe net elde ediyorsanız lütfen kendinizi yıpratmayın. Sadece ama sadece devam edin. Çözmeye devam etmeniz gerekiyor hala. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bence şu an haftada dört Türkçe denemesi en az çözmeniz gerekiyor. Ve hani buna ekstradan da hafta sonu bir tane T denemesini saymıyorum. Hani T denemesi artı dört Türkçe denemesi. Yani sadece haftanın iki günü çözmemiş gibi oluyorsun. Ve şunu da söyleyeyim, ben Türkçe denemesi çözmeme rağmen bir tane olsa paragraf testi çözmeye çalışıyordum. Zaten paragraf testi genellikle sekiz soru falan oluyor. Ve mesela o gün Türkçe denemesi çözüyordum. Anlam bozanda yanlış yapıyordum. Bir tane paragrafta anlam bozandan test çözdüm. Hem böyle bir tık ceza gibi oluyordu. Yanlış yaptığımdan bir test çözmek iyi geliyordu. Bir de öyle bir şey ki ister istemez insan denemeden sonra paragraf testi çözmek demiyor. O yüzden sınava da daha çok odaklanıyordum. Yanlış yapmamam lazım, yanlış yapmamam lazım. Daha fazla bir tane daha test çözmem falan diyordum yani. Bu kafada da daha çok odaklanabiliyordum stresli olmama rağmen. Bu mekaniği sizin de uygulamanızı tavsiye ederim yani. Onun dışında dediğim gibi çok fazla netleriniz oynamaya başlıyordur. Şu zamanlarda bu arada arkadaşlar Y G S'nin çıkmış Türkçelerine bakmanızı kesinlikle öneririm. Ee, matematiğini çözmemiştim ben mesela Y G S'nin ama Türkçelerini çözmüştüm. Mesela haftanın dört günden iki tanesini Y G S, iki tanesini de farklı bir yayına ayırabilirsiniz. Mesela Yayın Denizi'nin ve İdeal Kondisyon Türkçe denemeleri çok güzel. Tam bu zamanlarda çözme seviyesine uygun. Göz atın derim. Bir de arkadaşlar bir kitaptan bahsetmek istiyorum. P E S Yayınları'nın Sözcükte Anlam Kampı. Ee, bu arada arkadaşlar bu bahsettiğim tüm denemeleri de Kitap İşler'den Sevval B beş koduyla ekstra indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Umarım denemelerden memnun kalırsınız. Dediğim gibi yani özellikle Yayın Denizi'nin denemesi çok güzel, çok zor. Ee, ben bayağı memnun kalmıştım. P E S'in de kitabına göz atabilirsiniz. Bu benim çözüm senemde yoktu ama ben sözcükte anlamda çok sıkıntı yaşıyordum. Sıkıntı yaşayanlar varsa kitabı inceledim. Gerçekten güzel. O da aklınızda bulunsun. Şu son zamanlarda alıp böyle günde kırk elli soruyla hızlı bir şekilde bitirirseniz onun da faydası olur. Hani bu demiştim ya, dört gün deneme, işte bir gün T D, geriye kalan haftanın iki günde de buna vakit ayırabilirsiniz. Benim gibi sıkıntı yaşıyorsanız o ilk zamanlardaki ilk sorular olan sözcükte anlam sorularına mesela şunu söyleyeyim. Ben sırf sözcükte anlamda zorlandığım için sınava paragraftan başlıyordum. Hep otuzuncu sorudan falan başlıyordum. Gerçek sınavda da öyle yapmıştım. Yani sıkıntım büyüktü. Ayrıca böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız üzülmeyin derim. Bir alternatif olaraktan sözcükte anlam sorularında çok fazla insan iki şık arasında kalıyor. Ee, onlarla başlamak yerine paragraftan başlarsanız daha çok verim alırsınız diyebilirim. Özetle bu şekilde arkadaşlar. Yani Türkçe'de hem stresle birazcık sıkıntı yaşanıyor hem de illa Türkçe birinci sorudan başlayacaksınız diye de bir şey yok. Benim gibi böyle ortalardan başlayaraktan da kendinizi bir daha sınava adapte De edebilirsiniz yani. Bunu da aklınızda bulunsun isterim. E, bu şekilde arkadaşlar bunu açıklamaya eklemeye çalışacağım. MEB'in e, E B A denemeleri var. Onun da Türkçeleri çok güzeldi ve benim bu yirmi beşe düştüklerim de bu E B A'nın denemeleriydi. Onlara göz atın derim.